Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size deneme analizi nasıl yapılır? Deneme çözüyorum çözüyorum ama artıyor mu artmıyor mu bilmiyorum, ben nasıl çözüyorum, evdeyiz hiçbir şey anlamıyoruz diyorsanız bu videoya hoş geldiniz. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz size deneme analizinin nasıl yapıldığını, nasıl doğru yapılacağını, nasıl yanlış yapıldığını biraz bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Ee, öncelikle biliyorsunuz ki koronavirüs bizi malumunuz evimize tıktı. Herkes evlerinde. De- dershanelere gidemiyoruz. Test kurs merkezlerine gidemiyoruz. Ve denemeleri online ya da kendimiz yapmak zorunda kalıyoruz. Zaten online, online yapılan denemeye hiç lafım yok. Hani o biraz yani saçma. Online deneme ben anlamıyorum çok, yani çözülür mü çözülmez mi onu da bilmiyorum. Allah yardımcınız olsun öncelikle. E, bu süreç çok zor bir süreç ama ben bu süreçte sizin yanınızda olacağınıza sınava kadar söz veriyorum. Bunun burada sözünü verdim. Neyse çok uzatmayacağım, hemen şeye geçeyim. Öncelikle şimdi deneme çözüyoruz, evet. Ama hani denemelerde ilerlemeyi nasıl anlayabiliriz veya bizim yanlışımız nerede, netler neden artmıyor? Önce bunun üstüne biraz durmak istiyorum. Şimdi şöyle bir taktik yapacağız. Öncelikle bilginizi ve zamanı mı yoksa e, zaman sıkıntısı mı yaşıyorsunuz, bilginiz mi eksik? Bunun hakkında kendinizi ölçmek için bir tane orta seviye bir deneme alıyorsunuz, tamam mı? Bu denemeyi zaman tutmadan süresiz bir şekilde o denemeyi çözüyorsunuz. Rahatça, yani istediğiniz kadar yayın. İstersen sabah başlayın, akşam bitirin. Bunun amacı sizin e, bilgi düzeyinizi ölçmek zaten. Denemeyi çözün. Netlerinizi kontrol edin, tamam mı? E, netlerinizi kontrol ettikten sonra bir kenara yazın. Sonra ertesi bir gün veya kendinizi hazır hissettiğiniz bir iki gün sonra aynı düzeyde, yine orta düzeyde bir deneme alın. Ama bu sefer kurallarına göre çözün. iki saat on beş dakika süre tutun. E, bu süre zarfında ne kadar net yapabildiğinize bakın. Şimdi buradan iki sonuç çıkacak. Tahmin ettiğiniz üzere. İlk yaptığınız deneme ile ikinci yaptığınız deneme arasında uçurum kadar fark varsa ya da böyle beş on net, hani beş net belki olabilir de on on beş net fark varsa bir durun. Oraya geleceğim. Ama öncesinde şunu anlatayım. Benzer netler yaptınız. Baktınız birinde atıyorum seksen, diğerinde seksen iki ya da seksen, büyük ihtimalle zamanlı olanı daha çok yaparsınız da seksen hani yetmiş sekiz falansanız tamam, orada rahatlayabilirsiniz. O tarafa geleceğim zaten. Orada bir dursun. Önce buradan bahsedeyim. Ee, şimdi eğer yakın net yaptıysanız birbirine, sizin burada zamanla alakalı veya e, heyecanla veya stresle alakalı bir probleminiz yok. Önce bir rahatlayın. Burada yaptığınız net sizin bilginiz ve sınavda bunu yapabiliyorsunuz. Buradan sonra ne yapmanız gerekiyor? Bu aynı neti yapanlar için konuşuyorum. Buradan sonra eksiklerinizi belirleyip bu deneme sonucuna göre eksiklerinizi belirleyip ona göre çalışıp o konuları halledip tekrardan deneme çözerek artışı görebilirsiniz zaten. Siz bunu yapın ve rahat olun.
Şimdi diğer kardeşlerime geleyim. İlk çözdüğü süresiz denemeyle sonraki çözdüğüm süreli denemedeki fark o kadar çoksa zaman sıkıntısı olabilir. Zaman sıkıntısından ziyade soruyu anlamıyor olabilirsiniz. Atlayarak okuyor olabilirsiniz. Meli mali memeli memalı diye okuyor, okuyor olabilirsiniz. Yani soru kökünü anlamıyor olabilirsiniz. Veya heyecan yapıyor olabilirsiniz. Ya da e, ya dası yok, bu kadar. Yani bu iki üç şey olabilir sizin için. Ne yapmanız gerekiyor öncelikle? Ee, öncelikle bir sakin olun. Sınavı nasıl çözeceğinize karar verin. Belki de burada bir hatanız var. Hani Türkçe, matematik, fen, sosyal çözüyorsunuzdur. Belki bunu değiştirmeniz gerekiyor. Belki matematikten başlamanız gerekiyor. Rahat olun. Çünkü daha süreniz var. Yani önünüzde uzun e, bir altı ayınız var biliyorsunuz. Bu altı ayda zaten deneme sınavı değil mi? Düşük gelsin, yüksek gelsin. Dene kendini ya. Bir dene bak, hangi sıraya göre çözmen gerekiyorsa çöz. Ona göre zaten kendi doğru stratejini bulursun. Bu arada benimki ilk başlarda sıraya göre çözüyordum. Türkçeyi çözüyordum, feni çözüyordum, sosyali çözüyordum, matematik çözüyordum. Sıraya göre olmadı ama olsun. Türkçe, fen, sosyal, matematik yapıyordum. Ama sonra burada netlerim hiç artmıyordu ve ben de bunu değiştirme kararı aldım. Matematiği öne almaya karar verdim. Oradan sonra da netlerim arttı, bilginiz olsun. Türkçe yaptım, matematik yaptım, sosyal yaptım, fen yaptım ve inanın artık yetişmeye başladı. Yani demek ki problem bizde arkadaşlar. Hani yanlış çözüyor olabiliriz. Önce bunu halledin, tamam mı? Eğer algılama ve yorumlama gücünüz eksikse kitap okuyarak veya günlük paragraf problem çözerek bunu da giderebilirsiniz. Soru köklerini kaçırıyorsanız da soruyu dikkatli okumaya çalışın. Yani acele etmeyin. Anlamıyorsanız geçin, sonra dönersiniz. Eğer anlıyorsanız da hani mesela mutlaka soru köküne bakın. Deyin ki bu böyle, evet. Ve bir de şunu söyleyeyim, altını çizerek zaman kaybetmeyin. Çünkü gözünüzle okuma süreniz elinizle okuma sürenizden daha hızlı. O yüzden gözünüzle hızlı hızlı okuyup geçebilirsiniz. Ee, öyle yaparsanız da o aradaki farkı zamanla kapatacaksınızdır. Ee, bundan sonra da şunu söyleyeyim. Zaten denemeleri düzenli olarak çözün. Haftada en az bir iki T Y T öneriyorum. Çünkü bu süreç hızlanıyor ve insanlar evde çözüyor olabilirler. Şunu asla unutmayın. Ee, siz evde otururken ve yatarken birileri mutlaka bir yerlerde alıştırma yapıyor. Bu hangi kulvar olursa olsun, sınav olsun, hayat olsun. Bunu asla unutmayın. Harekete geçin, denemelerinizi çözün, netlerinize bakın, analizlerinizi yapın. Eğer bir sıkıntınız olursa bana Instagram'dan veya YouTube'da yorumlardan yazabilirsiniz. Abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Ee, başka videolar için de bana video fikri verebilirsiniz. Ne çekmemi istiyorsanız sizler için varız. Sınav boyunca da sizlerleyiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.